Merhabalar. Bugünkü konumuz ilişkimizde güveni nasıl oturtturabiliriz? İlişkimizde güveni nasıl sağlayabiliriz? Kesinlikle birçok evlinin, nişanlının veya flört dönemindeki sevgililerin en büyük sorunlarından biri. Ve birçok kavgaya, birçok endişeye, birçok ayrılmaya da neden olan sorunlardan çok çok önemlisi. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü güven aslında bir ilişkinin 4 tane ayağından biri. Diğerlerini gerçekleştirsek bile eğer güveni sağlayamazsak o masa ayakta durmayacaktır. İşte bugün güvenle ilgili en önemli temel konularından bazılarına madde madde değineceğiz. Ve bunları uygularsak hayatımızda da inanın çok güzel noktalara gelen ilişkiye sahip olacağız. Şimdi gelelim ilk basamağına. Bir kere duygu paylaşımı çok önemli. Duygularımızı açık ve net olarak paylaşırsak o ilişkide temel güven duygusunu sağlamış oluruz. Düşünsenize, o insanla bir hayatı paylaşacaksınız. Bir ömür geçireceksiniz belki de. Sadece hayatı değil, olumlu olumsuz pek çok şeyi paylaşacaksınız. Duygularınızı paylaşmadığınız, sahte bir maske taktığınız birisiyle kim sürekli beraber olmak, sürekli aynı oksijeni almak ister? Bu yüzden duyguları açık ve net olarak paylaşmak çok çok önemli. Olumsuz bir duygu da olabilir bu, olumlu bir duygu da olabilir. Ama sonuçta önemli olan onu hissettiğimiz an karşımızdaki insana aktarabilmek. Bunun çok örnekleri var. İnsanlar flört ediyor, buluşuyor, yemek yiyor. Ama yemek yerken bir tarafın suratı çok asık, mutsuz. O gün yaşadığı bir olay neşesini kaçırmış. Ama karşısındaki insan onun ne yaşadığını bilmediği için bu insan neden bu kadar suratı asık? Yani sevgilim geldi yemek yiyoruz ama hiç tadı yok bugünün şeklinde düşünebiliyor. Ve ardından da gerçek duygularımızı söylesek bile çok çok iş işten geçmiş oluyor. Yani duyguların açık olması güvenin temel maddelerinden biri. İkincisi sözümüzde durmak. Sevgilimize, eşimize, ilişki yaşadığımız insana herhangi bir konuda söz verdik. Dedik ki şunu şunu yapacağız, şu olacak. O sözleri mutlaka gerçekleştirmek için çalışmalıyız, çabalamalıyız ve o olayı mutlaka gerçekleştirmeliyiz. Ve bu noktada söylediğimiz sözlere aslında dikkat etmeliyiz. Eğer ki gerçekleştiremeyeceğimiz bir konu varsa o konuda da söz vermemeliyiz. Bu da güven sağlamak için ikinci temel basamak. Gelelim üçüncü basamağa. Diğer ilişkileri baz almamak. Yani diyelim ki çok yakın bir arkadaşımız var ve güzel bir ilişkisi var yıllardır sürdürdüğü ve büyük bir güvensizlik konusu olmuş. Bu aldatma da olabilir, yalan söylemek vesaire gibi güvensizlikle ilgili durumlarda olabilir.
Bunu kendimiz içimizde yaşatıp, aa ben de acaba yaşayabilir miyim? Kesin benimkisi de aldatıyordur beni veya kesin benim sevgilim de bana yalan söylüyordur şeklinde genelleştirirsek, ilişkimizi genel kategorilere sokarsak bu da güvensizlik duygularını önce içimizde yeşermesine, sonra karşımızdaki insanın içinde yaşatmasına neden olacaktır. Bu da önemli bir madde. Gelelim diğer bir maddeye. Güven konusunda en önemli noktalardan biri de duyguları paylaştığımız gibi sorunları da paylaşabilmek. Yaşadığımız sürece mutlaka sorunlarımız olacaktır. Bu evlilikte de olur, ilişkide olur. Anlaşamadığımız noktalar tabii ki olacaktır. Her birimiz farklı bir bireyiz sonuçta. Ama sorunlar oluştuktan sonra o insanla konuşmak, o insanla bunun çözümü için uğraşmak yerine gidip arkadaşımıza, iş arkadaşımıza, annemize, babamıza, teyzemize, ablamıza anlatırsak sorun daha da büyüyüp kaos haline gelecektir. Çünkü diğer insanlar sonuçta özellikle bizi seven ve bize yakın olan insanlarsa bize yönelik cevaplar verecektir. İlişkiyi çözüm noktasına getirmek yerine farklı boyutta belki yaklaşımlar verecektir. Ama bu noktada sorunları yaşadığımız insanla konuşarak, paylaşarak çözüm yolu ürettiğimizde çok daha iyi sonuçlara ulaşabiliriz. Başka bir maddeye geldiğimizde de özgür alan yaratmak. Bu da çok önemli. İki birey ilişki yaşamaya başlamadan önce her birinin kendi yaşantı alanları vardır. Yani iş hayatımız vardır, sosyal etkinliklerimiz vardır, arkadaşlarımızla ilişkilerimiz vardır. Kendimize ayırdığımız, spor yaptığımız, sanatsal faaliyetlerle uğraştığımız birçok zaman dilimi vardır. Bu özgür alanlar kısıtlanmaya başladığı zaman güvensizlik sorunu da başlar. O yüzden iki tarafın da birbirine özgür alan bırakabilmesi çok önemli. Tabii ki bir ilişki yaşıyoruz, birbirimizle paylaşmayı seviyoruz, zaman geçirmeyi seviyoruz, sevdiğimiz ortak noktalar var ve beraber yapmak istediklerimiz var. Tabii ki bunları yapacağız ama özgür alanımız da olacak ki özgüvenimiz yerinde olsun ve mutluluk ve neşeyle sevdiğimiz insanın yanına gidebilelim. Bu da çok önemli. Buna bağlantılı diğer bir madde de tabii ki karşılıklı olarak özgür alan yaratacağız. Aynı zamanda kısıtlamaya da gitmeyeceğiz. Yani ilişki bir süre başladıktan sonra özellikle yoğunlaşmaya başladıktan, iki insan birbirini tanımaya başladıktan sonra karşılıklı kısıtlamalar başlayabiliyor. Yani sen şuraya gitmeyeceksin, bunu yapmayacaksın, işte bununla görüşmeyeceksin, şunu yapmayacaksın şeklinde. Ortak kararlar alarak ilerlemek ve kısıtlama yapmadan, diğer insanın özgürlük duygusunu hissetmesine engel olmadan o ilişkiyi devam ettirmek çok önemli. Bu da güven duygusunda aslında temel noktalardan birisi. Son bir madde de eğer ki baktık ki güven konusunda gerçekten sorun yaşıyoruz ve defalarca yaşadık. Sevgilimizle, eşimizle Hayat arkadaşımızla defalarca konuştuğumuz, oturup bunu çözmeye çalıştığımız halde iki tarafta bir şekilde ilerleyemiyoruz. Evet, bu noktadan sonra mutlaka bir uzmana danışarak ondan destek almamız da ilişkimizin iyi ilerlemesi, sağlıklı olması için çok önemli. Güvenle ilgili noktalar, temel noktalar bunlardı. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.